İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Bugün yine e, önemli bir konuya değineceğim sizler için. Ama tabii ki e, keyifsiz konulara değindiğim zaman sizleri üzmek istemiyorum. Ama bunlar da hayatın gerçekleri, konuşmazsak sanki eksik kalırmış gibi hissediyorum. Yani bir tarafım yarım kalır gibi hissediyorum. Bu kürk meselesine bugün değinmek istiyorum arkadaşlar. E, ben bazen böyle e, YouTube'da, Google'da önüme e, ansızın düşen konular olduğu zaman evrenin bana bir mesajı olarak algılıyorum. Yine böyle internette gezinirken hep de önüme çıkıyor bu Bülent Hanım'ın kürkle ilgili açıklamaları. Uçan Kuş T V'de sanırım bir iki hafta önce yine konuk olmuş Nursel İdiz diye Sevda bilmem ne diye bir kadın var böyle. Konuşuyorlar kürk üzerinden. Şimdi arkadaşlar bu kürk meselesi gerçekten artık bu çağda kapanması gereken bir konu. O kadar e, üzülüyorum ki e, bu e, konulara dair e, fikir beyan edebilmem için bir video izlemem gerekti. Yani kürk nasıl yapılır, e, nasıl aşamalardan sonra e, kürk elde edilir. Kulaktan duyma bilgilerim vardı ama hiç izlememiştim. Çünkü izleyemiyorum ben böyle vahşet, hayvanlara eziyet edilen, ne bileyim e, hayvanlar için e, ne bileyim böyle acılı, sancılı, eziyet gördüğü videoları izlemeyi sevmiyorum. Ama izlemeden de sizlere bilgi veremezdim. O videoyu izledim. Yani gerçekten e, kürkünü çıkar vicdanını giy diye boşuna başlık atmamışlar. Linkini de belki eğer e, becerebilirsem, teknoloji özürlüyüm, bu videonun altına e, mutlaka koyacağım. Hangi aşamalardan sonra kürk elde ediliyor. Şimdi arkadaşlar kürkler, hele de o çinçila dedikleri o en pahalı olan beş yüz bin lira verdim, yüz kırk bin lira verdim diye Bülent Hanım hava atıyor ya. İşte o kürkler elde edilirken arkadaşlar olamaz böyle bir dehşet. O zavallı hayvanları, özellikle de Çin'de çok yapılıyormuş bunun imalatı. E, bu sektör Çin'de çok gelişmiş. Uzak Doğu Çin. Zaten buradakiler Allah'ım nasıl bir musibet milletse, örümcek yer, böcek yer, yılan yer, her boku yedikleri yetmiyormuş gibi bir de hayvanlara eziyet ederler. Ee, küçük yaşta alıyorlar, yer e, yetiştiriyorlar. O kürklerini kullanabilecek seviyeye getirene kadar soğukta tutuyorlar. Niye? Kürk kalitesi artsın diye buz gibi. E, ölmeyecek kadar yiyecek veriyorlar. Hayvanlara nasıl yetersiz, gıdasız bırakıyorlar ki o e, kürkünü çıkarırken kolay çıksın diye. Ve e, düşünebiliyor musunuz? E, belirli bir seviye, atıyorum bir midir, iki midir, o kadarını bilmiyorum. Hangi e, yaşında verimliyse kürkü o yaşa kadar aç susuz, karanlıkta, soğukta o hayvanları işkence altında tutuyorlar. Ve sonrasında da ay izledim videoyu, yani bu videoyu hakikaten kürk giymeyenler zaten izlemesin. Ama bu videoyu Şu e, ünlülerimiz, kürk giyen kimse bu videoyu izlesin. Bu videoyu izledikten sonra hala daha kürk giyebiliyorsa o insan olamaz. Yani izlerken yemin ederim ağlayacaktım ya. Böyle bir şey olamaz. O kürkleri böyle hayvan öldürmüyorlar ya. Ya bir de eziyet ya. Ölümü bile çok görüyorlar o hayvanlara. Yani eziyet, eziyet, eziyet. Sonrasında diri diri o kürkü böyle tutuyorlar. Yani onlar insan olamaz zaten. Orada çalışanlar, bu işe ne bileyim yapanlar insan olamaz. Böyle hayvanın üzerinden o deriyi çekip alıyorlar. Hayvan çırım çırım çığırıyor, çırpınıyor ve kaldırıp kenara atıyorlar. Öldürmüyorlar bile. Hayvan orada can çekişerek kendi kendine ölüyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu videoyu izlemeniz lazım yani. Böyle bir sektör kahrolsun yani. Eziyetin biri bin para yani. Şimdi Bülent Hanım çıkıyor diyor ya işte ayakkabı giymeyin, çanta giymeyin, et yemeyin, bilmem onu yapmayın, bunu yapmayın diye. Tabii ki onlar da olmasa keşke ama kürk en tehlikelisi. Çünkü hayvanlara işkence yoluyla o kürkün kalitesi artması için hayvanlara işkence ediliyor ya. Öyle böyle bir işkence değil. Bir de YouTube'a girin, videoları görün. Bunu gördükten sonra da kürk giyebiliyorsanız ben size daha ne söyleyeyim ya. İnanılır gibi değil. Soğukta tutuyorsunuz, yetersiz besliyorsunuz, gün ışığına çıkarmıyorsunuz. Hayvanlar deliriyor kafeslerde artık. Küçücük kafeslerin içerisinde hayvanlar deliriyor. E, aklını kaçırıyor. Ne bileyim kendine zarar verecek duruma geliyor. O hayvanların o çırpınışlarını kafeslerde gösteriyorlar yani. Bu kürk çiftlikleri var. Yani bunları elde edebilmek için. Bir de hava atıyor. O e, çinçilla dedikleri fare kadar bir hayvana bu kadarcık bir hayvan. Koskoca Bülent Ersoy'un gövdesine e, o, o bir kürk yapabilmek için onun gibi en az yüz tanesini öldürmeleri gerekiyor. yüz tanesi işkenceden geçerek ölüyor yani. Sen bunu bile bile üstüne alıyorsun işte birkaç saat millete hava atacağım diye. Ya kahrolsun böyle hava, kahrolsun böyle şıklık ya. Üzerinde senin hayvanların ahı var, ahı. Can çekişerek, çırım çırım çığlıklar atarak ölüyorlar ve sen onun derisini üstüne giyip gezeceksin ya. Sadece Bülent Ersoy için söylemiyorum. Gülşah Saraçoğlu da kürk giymeyi seviyorum bilmem ne. Bunların mail adresleri bende olsa bu videoyu bunlara mail atmak istiyorum. Yani özellikle kürk. Ya bir de kürkü niye savunursunuz ya? Geçen gün işte dediğim gibi Uçan Kuş'ta Nurseli İdiz oturuyor hanımefendi orada. İşte Sevda Hanım dedikleri moderatör diyor ki Bülent Hanım diyor kürk diyor almayın diyor. Hatta diyor isterseniz diyor bir tane en ucuz kürkünüz de diyor yakın diyor. Kürk kullanılanlara diyor ders olsun diyor. Bundan sonra da kürk almayacağım deyin. Böyle bir sosyal sorumluluk projesini başlatın. Ee, en azından bir katkınız olsun. Ne münasebet böyle bir ses. Ne münasebet. İşkence gören hayvanların cesetlerini taşıyorsunuz üstünüzde ya. Neyin ne münasebetini bir de savunuyor. Yok işte gücünüz yetiyorsa diyor kürk yapanları diyor durdurun yapmasınlar biz de almayalım. O mantıkta bakmayacaksınız. Siz almayın ki talep olmasın ki onlar da yapmasınlar. Talep olmayan bir şeyin üreti, üretimi de olmaz. Ya artık E, inanılır gibi değil ya. Bu çağda bu, bu hayvanlara bu kadar eziyet edilmesine nasıl göz yumuyorsunuz ya? İmitasyonu kullansan ne olur? Aynı görüntüyü veren son derece şık imitasyon. Yani illa hayvanlara işkence mi edilmesi gerekiyor ya? Bu nasıl bir zihniyettir ya? Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır ya? İnanamıyorum, o videoları izledikten sonra bir insan hala kürk giyiyorsa bence o insan olamamış demektir ya. Bir de orada açıklıyor işte, işte kürklere vereceğiniz parayla işte diyor hayır yapın. Ne biliyorsunuz yapmadığımı bilmem ne. Ayol sen görgüsüzce zenginliğini gözümüze sokuyorsun. Hayır yaparken ibahatte kabahatte gizli diyorsun. Yani sen bir kere bir şey söyleyeceğim. Ee, bu kadar görgüsüzlüğünü gözümüze sokuyorsan, bu kadar zenginliğini, şatafatını her alışverişinde magazincileri çağırıp yüz elli bin lira harcadı, yüz bin lira harcadı diye hava atan bir kadın emin olun yardım yapmış olsa bağıra bağıra gösterir. Ben inanmıyorum Bülent Ersoy'un herhangi bir kuruma veya da e, ihtiyacı olan birilerine yardım yaptığına ya. İnanmıyorum yani. Yok gizliymiş mizliymiş, bir de demagoji yapıyor orada. Ben diyor işte yardımlar da yapıyorum, bilmem ne de yapıyorum. Ya bu insanlara e, egosu yüksek, tepeden bakan, ondan sonra küçümseyen, ya böylelerine ne, niye bu kadar kıymet verilir ben anlamıyorum. Kesinlikle sanatına bakın laf söylemiyorum. Sanatı. Çok iyi şarkıcı olabilirsin. Çok iyi e, notayı okuyabilirsin. Çok büyük usta olabilirsin. Ama insan olmak başka bir meziyet. Yani tüm bunları yapıyor olman seni çok iyi insan yapmaz. Üstün insan yapmaz. Bence üstün insan vicdanını, kalbini, ruhunu kaybetmemiş insandır ya. Böyle insan da bir başka canlının acı çekmesinden kesinlikle ve kesinlikle elde edilen bir ürünü kullanmaz, teşvik etmez. Ben Bülent Hanım'ın yerinde olsam diyor ki ben, bir tek ben kullanmıyorum, bir tek sen kullanmıyor olabilirsin. Bakın bu kesinlikle bu konuyu e, ne bir işte kıskançlık, ne bir yarış, ne de bir ne bileyim başka bir konulara e, hemen onların e, fanları bana işte kıskanıyorsun, işte Bülent Ersoy ağzını alma şudur budur diyor. Bakın kötüyün kötüdür, kötülük kötülüktür, bunlar savunulmaz. İşkenceler altında. Hadi önceden bilmiyordunuz, teknoloji bu kadar gelişmemişti. Bundan yirmi sene önce bunu bizim önümüze servis edecek, gösterecek ne bileyim bir şey yoktu. Bilmiyorduk, kulaktan dolmaydık ama şimdi biliyoruz. Sorumluyuz. Gözümüzün önüne bu kadar işkence çeken hayvanları gösterdikten sonra bunu bile bile bu hayvanların kürkünü giymek doğru mu? Gülşah Saraçoğlu'nu da kınıyorum bir modacı olarak. Çok güzel materyaller var artık kürke benzeyen. Ben yemin ederim imitasyonu da kullanmak istemiyorum. Daha önce klibimde bir tane kürk benzeri, kesinlikle kürk değildi, İmitasyon bir ürün kullanmıştım üzerime etol niyetine. Yani ben artık imitasyonunu bile kullanmak istemiyorum. Ayrıca sadece kürk de değil arkadaşlar ya. Bu hani almayın mümkünse kaz tüyünden elde edilen yorganlar, yastıklar. O kazları canlı canlı yoluyorlar böyle. Çırım çırım izledim videoda, kahroldum ya. Çırım çırım bağırıyor hayvanlar ya. Diri diri.
Hani ölse kurtulur hayvan ya. Yani işkence bu. Başka bir açıklaması yok. Yarın affedersiniz uzaylılar hadi geldi diyelim. Bizden daha üstünler, bizden daha akıllılar, bizden daha zekiler, bizden ne bileyim bir insanın ne bileyim bir timsahtan daha üstün olması gibi onlar da bizden üstün olsun diyelim. Bizi yesinler, işkence etsinler. İster misiniz? İşte biz doğaya bu denli zarar verdiğimiz için, bu kadar doğayı yıprattığımız için, ağaçları kestiğimiz için, hayvanlara zulmettiğimiz için bakın Allah da musibetleri başımızdan eksik etmiyor. Bence insanlığa müstahak yani bu videoları izledikten sonra hala daha bunları tüketebiliyorlarsa. Bu işin endüstrisi olmamalı ya. Bir canlının işkence edilmesinden bir endüstri geliştirip kürktür, kıyafettir, aksesuardır, tokadır, e, süs eşyasıdır. Bunlar olmamalı bence. Ben o belgeseli izlediğimde aynı zamanda diyor ki e, sokaklardaki işte bu özellikle Çin'de yapıyorlarmış hayvanları, kedileri, köpekleri toplayıp işte onların kuyruklarından anahtarlık oluyor ya böyle e, menşeini bilmediğiniz diyor o canlı diyor kürkler diyor tavşanları şunları bunları eziyetle, işkenceyle kapatıyorlar kafeslere. Ee, onların kürklerini diri diri soyuyorlar ya. Bu, bu kahroldum izlerken yemin ederim dün izledim. İzlemek zorundaydım. Bunu görmezsem size izah edemem. Uy- uykumda e, sıçrayarak uyandım. Yani rüyalarıma girdi. Yani bu kadar zulüm olamaz yani. Ben keşke bu videoyu Bülent Hanım'ın, Gülşah Saraçoğlu'nun şimdi kürk giyen e, ünlüler listesi var elimde mesela. E, Ece Sükan, manken, Funda Arar, ondan sonra Naz Elmas, Tuba Özerk, Hülya Avşar. Zaten Hülya Avşar'ın da böyle bir saçma sapan alış, e, açıklamaları vardı. Oya Başar. Yani lütfen ya hayvanların derisini bu, bu denli yani keşke tamam e, cevap olarak şunu söylemiş. O zaman siz de çanta kullanmayın, e, ayakkabı kullanmayın, ne bileyim et yemeyin, süt içmeyin diye bir takım e, böyle cevaplar veriyorlar. Argümanları da bu, bu yani bunun arkasına sığınıyorlar. Ben bir kere şu e, yaklaşık üç haftadır e, vejeteryanım arkadaşlar. Ben et de yemiyorum artık. Yani tabii ki bunu herkese tavsiye edemem. Bunu, bu bir istektir, arzudur. Ben e, hayvanların hiçbir şekilde katledilmesinden, eziyet görmesinden e, son derece rahatsız olduğum için vegan oldum arkadaşlar. Ben artık mümkün mertebe et yemediğim gibi hayvanlara işkence yoluyla yapılan hiçbir şeyin tüketmeyi düşünmüyorum. Gerekirse kemiklerim mi kırılacak, eklemlerim mi ağrıyacak, yok işte diyorlar kemik için, sağlık için gerekli, kas yapısı için gerekli. Gerekirse beş senede erken öleyim ama bir başka canlının acı çekmesine tahammülüm yok arkadaşlar. Bu ünlülere de bu videoyu yollamanın bir yolu olsa da bu videoyu yollasam. Yine bir bilgi daha. Ee, Fokları da biliyorsunuz öldürüyorlar. O sevimli canlıları, kara kara boncuk gözlüleri. Sırf o kürkleri e, kan olmasın, zarar görmesin diye böyle kanca gibi bir şeyi kafalarına vura vura öldürüyorlar ya. En büyük şeytan insan ya. Bunu nasıl yapar bir insan ya? Bir canlıya, onun da kalbi var, onun da acı duyuyor, onu o da hissediyor. Benim iki tane köpeğim var. Hayvan besleyenler beni anlayacak. İnanın bizler ne yaşıyorsak onu yaşıyorlar. Mutlu oluyorlar, seviniyorlar, üzülüyorlar, duyguları var onların da. Sadece sizin gibi konuşamıyor, sizin kadar zekaları gelişmemiş ya da yetenekleri sizin kadar sizinki gibi değil diye onlara eziyet edemezsiniz yani. Lütfen bu hayvan ez- eziyetine, katliamına son verelim. Belki de e, şu anda binlerce kişi beni izliyor. O binlerce kişiden yüz tanesine ulaşabiliyorsam, yüz tanesinden birine farkındalık yaratabiliyorsam ne mutlu bana. Bugün özellikle bu konuya değinmek istedim. İşkencenin e, her türlüsü, tabii ki kadına şiddete, doğaya şiddete hayır diyoruz ama hayvanlara da şiddet uygulamayalım ya. Yani çok üzücü bir durum. Yani kahroldum. İnanın e, izlemek istemiyorum ama izledim. İzlediklerimi de sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen kürke hayır diyelim. Siz de e, bu videoyu yayabilirsiniz ya da siz de kendiniz e, farkındalık yaratmak için e, bir video çekebilirsiniz. Sosyal medyanızda, e, insanlara ulaştı, ulaşılan mecralarda lütfen bu konuya sizler de değinin. Kürk kullanmayalım. Böyle bir çağdayız. Artık bakın, İnsanlık farklı bir döneme giriyor. İnsanların e, sezgileri, algıları açılıyor. Bence vicdanı ve kalbi güzel olan insanlar bu süreçte daha bu e, pandemiydi, bu e, işte altın çağa geçiş, işte hava, e, dünyanın elementi bile değişiyor. Bu çağa geçişte e, frekanslar yükseliyor. İnsanlar bu frekansları, ay deliriyor bazıları ya, sokaklarda kavga, millet cinnet halinde. İşte bu süreçleri bence e, vicdanlı, sevecen insanlar daha kolay atlatacak diye düşünüyorum. Ben inanıyorum, kötü insan olduğu kadar dünyamızda iyi insan da çok. İyi insanlar da çok. Onların yüzü suyu hürmetine yemin ederim şu dünya dönüyor tek. Yani yoksa var ya bu katliamlara, bu zulümlere, yani ihtiyacın yoksa ağaç kesme, ihtiyacın yoksa e, ne bileyim hayvanların derisinden e, ne yapılıyorsa artık ayakkabıdır. Ben artık deri ayakkabı da giymeyeceğim ya. Çıldırma boyutuna geldim ya. O işkenceleri gördükten sonra. O süt endüstrisi de öyle, biliyorsunuz değil mi? Ne işkencelerle. Çünkü artık sekiz milyar insanı beslemek zor olduğu için, bunun bir endüstri haline getirdikleri için artık o tavukları, o hayvanları katlede katlede yapıyorlar yani. Bunları izlediğim için de ben vegan oldum. Ben et e, tüketmeyeceğim. Zaten e, bu frekanslarla ilgilenen spiritüel insanlar da söylüyor. Et tüketmeyin diyorlar arkadaşlar. Ben e, size et tüketmeyin diyemem. Bu bir tercihtir. E, ama e, en azından e, hayvanlar üzerinden endüstriyel giysileri yapılmasına e, katkıda bulunmamak için e, mümkün mertebe aldıklarınıza dikkat edin. Ne bileyim deri çantadır, deri kemerdir, ne bileyim işte çok deri içerikli ya da ne bileyim kürk içerikli şeyler kullanmamaya özen gösterin. Ben de yaptım. Ee, yemin ediyorum şimdi yatarken bile onu düşünüyorum. Dolabımda deri montum vardı. İşte ne bileyim işte daha önceden aldığım bir mantom vardı. Uçlarında böyle pırçık pırçık tüylü bir şeyi var ama menşeini bilmiyorum. İşte o belgeselden sonra hayvanlardan elde edilen şeyleri aksesuar niyetine elbiselerin bazı yerlerine kullanabiliyorlar. Yemin ederim onları bile sökmeyi düşünüyorum. Kaz tüyü yorganlar almayın, yastıklar almayın. Bu kazlara eziyetle oluyor bunlar. Elyaf alın yani. Kaz tüyü de olmayı versin canım. Yani biraz duyarlı olalım. Hayvanlara karşı biraz duyarlı olalım. Hayvanlara işkence yoluyla. Tamam et yenir ama ne bileyim zamanı gelmiş hayvanı kesersin, eziyet etmeden kesersin ama onu bile dualarla dinimiz bile emretmiş yani zulmetmeden gözünü bile eskiden hayvanların şimdi kıtır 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 asıyorlar hayvanları, bıçağı vuruyorlar, pat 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 gidiyor. Zaten affedersiniz bu, bu hayvanlar bu şekilde kesildikleri için onların D N A'larına, kodlarına düşünsene o dönerken o hayvan onun boynunun kesildiğini görüyor, sıra ona geleceğini biliyor. O korku vücudunda nasıl bir hormon salgılıyor, bütün hücrelerine yayılıyor. Biz o etleri yiyoruz, tüketiyoruz sonra. O, o, onun, o, onun vücudundaki korkular, kaygılar, endişeler yediğin için sana da geçiyor. Bununla ilgili de bir belgesel izlemiştim. O yüzden et tüketmemek lazım diye düşünüyorum. Hadi diyelim ki siz bildiğiniz kasabınızdan alırsınız. Ne bileyim endüstriyel et tüketmiyorum dersin. Organik süt alıyorum dersin. Ne bileyim e, şehir ortamında tabii ki zor. Yani insanlar gıda bulamıyor. Bu kadarını da araştıracak güçleri olmayabilir ama ben kökten kapattım. Ben et met yemeyeceğim kardeşim. Size de tavsiye ederim ama tabii ki isteyen yer, istemeyen yemez. Ama şu kürk meselesi çok önemli. Hala bu devirde çok güzel anaroklar var. Çok güzel e, e, tekstil ürünleri var. O kadar güzel tekstil ürünleri var ki e, sentetik o kadar bu konuda başarılı ki birebir süs eşyası için istiyorlarsa birebir taklitleri yapılıyor. Onları kullanın. Mümkün mertebe doğaya, hayvanlara zarar vermediğimiz gibi de sevgiyle bakalım. Ben yine bugün çıktım. Çünkü kafeler kapalı, marketler kapalı, her şey kapalı olduğu için hayvanlar eskiden o lokantaların artıklarını, çöplerini, möplerini yiyerek besleniyordu. Sokak hayvanları bir kurumuş kemikleri sayılıyor. Bakın bugün gene yirmi bir Aralık, mumlarım orada yanıyor, e, narlarım, işte e, size bir önceki programda bahsetmiş olduğum ritüelimi yaptım. Camımın kenarına bakın yedi tane mum yaktım. Allah'ım duam, e, dileklerimden bir tanesi de yedi tane de dilek yazdım koydum içerisine. Allah'ım tüm dünyayı ve Türkiye'yi bu illetten, bu kötü günlerden kurtar. Dileklerimden birisi de bu. Kendiniz için dilediğiniz için insanlar için de dileyeceksiniz. Etrafınız için de, hayvanlar için de, doğa için de. İnşallah iki bin yirmi bir yılı hepimize uğurlu gelir. Şu hastalığın e, dünyamızdan silindiği, insanların eskisi gibi mutlu olduğu, ekonomilerinin düzeldiği. Anlıyorum çok zor durumda da insanlar var. Şimdi bazıları diyecek ki insanlar e, hastalıktan ölüyor, insanlar işte zor durumda. Kimisi de diyor ki hayvanları mı düşünelim? Böyle de yorumlar alıyorum. Hepsi bir bütün arkadaşlar. İnsanları da düşünelim. Deme, bu demek değil ki hayvanları düşünelim demek, insanları düşünmeyelim demek olsun. İnsanları da düşünelim, hayvanları da düşünelim, doğayı da düşünelim. Bak doğa da bizden intikam alıyor. Kar yağmıyor, yağmur yağıyor, iç mevsimler iç içe geçti. Bunların hepsi endüstrinin yanlış kullanılmasıyla alakalı. Bunca bilim adamı yetişiyor. Artık bu bilim adamları zaten doğa sinyal veriyor diyor. Küresel ısınma var. Her şeye dikkat etmek zorundayız. Lütfen duyarlı olun. Ee, tekrar söylüyorum. Kürk dehşetler içerisinde, acılar içerisinde hayvanları e, bağırta bağırta kürklerini yüze yüze yapıyorlar ya. Bunun videolarını isterseniz siz de YouTube'da bulabilirsiniz. İzlediyseniz bu katliama dur deyin. Siz de bir farkındalık yaratın. Siz de bu konuda sessiz kalmayın. Etrafınızdaki, çevrenizdeki insanları uyarın. Eziyet görmesin hayvanlar. Efendim, dediğim gibi binlerce izleyenimden birkaç tanesini bile bilgilendirebilmişsem, farkındalık yaratabilmişsem ne mutlu bana. Yine diyorum bugün yirmi bir Aralık, büyük iki tane gezegenin kavuşumu, en uzun gece. Eskiden eski Türkler yılbaşı olarak yirmi bir Aralık'ı kutlarmış. Bu hayırlı gecede sizlere hayvanları sevmenizi, doğayı sevmenizi, dua etmenizi, hem kendiniz hem de insanlık için dua etmenizi istiyorum. Saygıyla selamlıyorum. Herkesi kocaman öpüyorum.